Gel. Gel Şevko. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. Gel buraya gel. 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 Gel hadi. Gel. Gel kuzum hadi. Hadi. Kediler yok mu bugün? Ha, kediler yok mu bugün? Şunu kediler için koyalım şuraya. Sen de oradan gel. Hadi oğlum. Güzel oğlum. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Olurum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hani kimi getirdin? Kimi getirdin? Ha? Kimi getirdin? Tamam geliyorum geliyorum. Geliyorum. Geliyorum kuzum geliyorum. Dur acele etme. Geliyorum kuzum. Arabaya mı bineceydin? Dur ben getiriyorum aşağı. Tamam tamam. Türkü, türkü söylüyorsunuz anladım. Anladım türkü seviyorsunuz. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel gel gel. Gel gel gelin şurada yiyin gelin bakayım. Gel gel kuzum hadi. Hadi sana da var sana da var gel gel hadi. İkinize de var ikinize de var aynısı. Aynısı bak hadi hadi doyur karnını hadi. Tamam gel gel. Gel. Kızdı mı sana? Kızdı mı sana? Hı?
Abi şunu benim boştan düşe.
Tamam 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 kuzum tamam tamam tamam. İkinize de vereceğim ikinize de vereceğim. Gel. Dur sana da vereceğim dur. Dur sana da vereceğim dur. Gel. Gel hadi. Gel. Hadi burada da var burada da var. Hadi bakayım. Hadi güzellerim benim. Maşallah. Maşallah. Hadi hadi kızlar hadi bakayım. <laughs> Evet balıkla. Hadi Allah'a emanet olun. Gel kuzum gel. Gel çöpün altına gel. Ne yiyorsun sen? Gel bakayım. Gel. Gel kuzum gel. Gel bakayım. Gitme gitme gel. Gel. Gel karnını doyur koş. Koş oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel şuraya mama bırakayım. Gel bakayım gel. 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 Gel hadi. Gel. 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 Sağ olasın. Al hadi. Hadi doyur karnını gel. Gel. Pis, pis, pis. Allah'ım şunun ayağı hala topal. Gel bakayım gel. Gel kuzum gel.
Gaziantep'in Beyazıt ilçesinden geldi. Abi Yusuf ve Fatih Murat isimli üç kardeş gece yattıktan sonra aynı odada uyudu.
Hadi bakayım. Hadi doyurun karnınızı.
Sabah olduğunda ailenin diğer üyeleri odaya girdi. Üç kardeş hareketsiz bulununca ambulansa haber verildi. Eve gelen sağlık ekibi bilinci kapalı olan kardeşlere ilk müdahaleyi yaptı. Ancak hastaneye kaldırılan gençler tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Cenazeler Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Sayın seyirciler, ünlü üç ülkenin de golf oyuncusu Beyhan Bener'de Muğla'daki eski Ölü bulundu. Cenazete'nin kesin ölüm nedeni otopsi sonucu belirlendi.
İş kadını ve ünlü golf oyuncusu Bernadette evinde ölü bulundu. Muğla'da yaşayan Beyhan Benadete'den haber alamayan yakınları durumu yaşadığı sitenin görevlilerine bildirdi. altmış bir yaşındaki Benadete'nin dairesine giren görevliler iş kadınını evin salonunda yerde hareketsiz halde buldu. Bölgeye giden sağlık ekipleri Benadete'nin hayatını kaybettiğini belirledi. İş kadınının kesin ölüm nedeni otopsinin ardından ortaya çıkacak. Türkiye'yi Avrupa'da golf turnuvalarında temsil eden ilk kadın unvanına sahip Benardete, eski milli golf sporcusuydu ve birçok müsabakada da aktif olarak golf oynamıştı.
Cezaevindeki elebaşı tarafından yönetilen Zehir Çetesi Sinop Merkezi şubede düzenlenen yüz on dört operasyonunda çökertildi. Eş zamanlı çalışan adreslerde on üç şüpheli yakalandı. Adliyeye sevk edilen zanlıların hepsi
Hedefte Sinop, Samsun, İstanbul illerinde faaliyet gösteren zehir çetesi vardı. Polis kapılara dayanıp adresleri bastı. Cezaevinden yönetilen suç örgütü Hücre on dört operasyonuyla çökertildi. Şüphelilerin cezaevinde olan suç örgütü elebaşından talimat aldıkları, uyuşturucu imal ve ticareti yaptıkları, İstanbul ve Samsun'da da torbacılarla zehir ticareti yaptıkları tespit edildi. Deliller toplandı. Sinop merkezli operasyon için harekete geçen polis hedefteki adresleri tek tek bastı. on üç şüpheli yakalandı. Ve arazilere gömülen zehir çuvalları böyle bulundu. dört adet hassas terazi, altı adet zehir kullanma aparatı, çok miktarda zehir, Türk lirası ve altın ele geçirildi. Adliyeye sevk edilen on üç şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.
İstanbul Arnavutköy'de bulunan bir tekstil fabrikasının deposunda yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler
Geldin mi kuzum? Geldin mi yaban kuzum benim? Yaban bebeklerim. Torunça yok mu? Ha? Kızın yok mu kızın? Ha? Torunça nerede torunça? Gel bakayım. Gel kuzum gel. Evet, evet, evet kuzum seveyim gel. Kokla elimi. Gel. Evet güzel kuzum benim. Bak alıştık bir sene sonra. Sen büyüdün, bebektin. Ya şimdi senin de çocukların oldu değil mi? Ha? Nerede çocukların? Ha? Torunça nerede? Torunçayı aşağı sokakta görmüştüm geçen hafta. Geliyorum kuzum dur. Dur kuzum şu yağını dökeyim biraz. Ha. Hadi. Dur. Şuraya da dökeceğim dur. Dur bir. Ha, sen şuradan ye. Hı. Afiyet olsun benim kızım. Hı. Benim yaban bebeğim. Bunların hepsi bebekti arkadaşlar. Büyüdüler şimdi. Çocuklar oldu. Çocuklar da büyüyor değil mi?
Hadi selam söyle. Diğerlerine de. Torunçe sen misin? Torunçe'nin sesi geliyor. Güzel kızım. Demin de annenle seni konuştuk. Annenle seni konuştuk Torunçe. Bugün daha güzel gördüm seni. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım şurada kuru kuru gel. Gel bakayım gel. Gel kuru yere gel. Torunçem benim. Benim güzel kızım. Benim torunçem. Hadi. Hadi sen ye. Hadi sen ye. Ben sana et getireyim. Hadi. Hadi kuzum. Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Gel. Gel. Güzel kızım benim. Güzel torunçem benim. Maşallah kızıma. Doyur karnını güzelce, tamam mı kızım? Aşkım benim. Yaban torunçem benim. Hı. Şuraya da koyayım. Hı. Başka kedi gelirse o da yesin, tamam mı? Kardeşlerin gelirse. Hadi Allah'a emanet ol. <laughs> Çok güzelsin. <laughs> Maşallah. Hadi Allah'a emanet. Gel, gel kuzum, gel. Gel, gel benim. Oy, oy, küçük pamuğum benim. Gel bakayım pamuk annemin mi? Gel, gel. Pis, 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 pis. Sen nerede? Ötekiler nerede? Ha, gel bebeğim, gel sen de gel. Gel. Gel bakayım, gel. Gelin bakayım, gelin. Gelin kuzularım benim, gel. Gel bebeğim benim, gel. Gel hadi. Hadi gel. Hadi bakayım. Gel, gel bebeğim, gel. Korkma bebeğim, korkma. Alışın bana artık, alışın. Küçük bebek vardı, ne oldu? Ha? Gördünüz mü küçük bebeği? Hadi doyurun karnınızı. Afiyet olsun. Teşekkür bakışı. Doydu geldi beni seyrediyor. Doydun mu kızım? Maşallah. Kızım niye geç kaldın? Ha? Niye geç kaldın kızım sen? Gel. Gel bakayım gel. Gel aşkım gel. Gel. Sana da var, sana da var gel. Gel. Be- bebekleri doyurdum. Sen de ye. Gel bakayım gel. Gel hadi. Hadi kızım. Hadi afiyet olsun. Kızım Pamuk annem. Nasılsın kızım? Maşallah kızım. He kızım. Acıktın mı? Kahvaltı yapalım mı beraber? Hı? Gel kızım gel. Gel içeri gel gel. Gel, gel şuraya gel gel. Hadi içeri gir. Dur kızım. Dur Pamuk annem dur şuraya gir. Ha. Şurada gel. Hadi gel. Hadi. Hadi. Afiyet olsun. Küçük Çikom benim. Evdeki Çikom'un kopyası. Gel. Gel kuzum. Gel bakayım. Gel. Gel Çikom gel. Gel. Gel kuzum gel. Gel benim bebeğim gel. Benim Çikom gel bakayım. Küçük Çikom. Gel bakayım gel. Gel. Heh. Maşallah Çikom ha. Heh. Dur. Heh. Güzel kuzum benim. Güzel oğlum benim. Hatırladın mı beni sen? Hemen hatırlıyorsun beni değil mi oğlum? Ha, tamam tamam ben de seni seviyorum oğlum, ben de seni seviyorum. Keşke senin bir yuvan olsa oğlum. Keşke senin bir evin olsa. Ne güzel olurdu değil mi Çikom benim? Güzel oğlum benim. Güzel Çikom benim. Oy kurban olurum seni yaradana. Bir hasta oluyor, bir düzeliyor, bir hasta oluyor, bir düzeliyor oğlum. Heh, tamam oğlum, tamam tamam. Tamam oğlum, tamam seviyorum seni. Seviyorum seni, hadi karnını doyur. Tamam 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 tamam. Tamam benim güzel oğlum, tamam benim güzel oğlum. Hadi karnını doyur oğlum hadi. Hadi. Hadi bakayım karnını doyur. Çikom benim.
<laughs> Heh. Senin adını değiştirelim mi? Heh? Seni bizim evdeki Çiko'yla karıştırıyorlar. Senin adın Miço olsun mu? Miço. Heh? Miço olsun mu senin adın? Heh? Hadi. Hadi oğlum. Hadi karnını doyur oğlum. Hadi güçlen. Karnını doyur da güçlen, tamam mı oğlum? Hadi. Hadi. Hadi doyur karnını güzelce. Hadi oğlum. Tamam tamam oğlum tamam. Tamam hadi karnını doyur. Miço hadi bakayım. Senin adın Miço oldu, hadi bakayım. Sana artık Miço diyelim. Çiko ile karıştırıyorlar seni. Hadi doyur karnını.